Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Glutatyon faydaları nelerdir? Glutatyon, hücrelerde doğal olarak bulunan ve serbest radikallerle savaşan en önemli antioksidandır. D N A hasarını önleyerek yaşlanma sürecini yavaşlatır ve kronik hastalık riskini azaltır. Toksinleri nötralize ederek vücudu çevresel zararlardan korur. Lenfosit üretimini destekleyerek bağışıklık sisteminin daha etkili çalışmasını sağlar. Enfeksiyonlara karşı direnci artırır ve otoimmün hastalıklarda dengeleyici rol oynar. Özellikle kronik yorgunluk sendromu olanlarda enerji seviyelerini yükseltir. Karaciğerin toksinleri temizleme kapasitesini artırarak detoks sürecini hızlandırır. Alkol, ağır metaller ve ilaçların neden olduğu karaciğer hasarını onarmaya yardımcı olur. Yağlı karaciğer hastalığının tedavisinde destekleyici olarak kullanılır. Melanin üretimini dengelediği için ciltteki lekelerin ve koyu halkaların azalmasını sağlar. Kolajen üretimini destekleyerek kırışıklıkları önler ve cilt elastikiyetini artırır. Sedef, egzama gibi cilt problemlerinin iyileşme sürecini hızlandırır. Nörodejeneratif hastalıklar üzerinde koruyucu etkileri olduğu bilinmektedir. Zihinsel berraklığı artırır. Odaklanma ve hafızayı güçlendirir. Kronik stresin neden olduğu oksidatif hasarı azaltır. Kemoterapi ve radyoterapinin yan etkilerini hafifleterek tedavi sürecini kolaylaştırır. Tümör hücrelerinin büyümesini engelleyen antikanser özellikler taşır. Bağışıklık sistemini güçlendirerek kanserle mücadelede vücuda destek olur. Teşekkürler.